Merhaba güzel arkadaşım, merhaba güzel kardeşim, merhaba güzel öğrencim. Sana bir soru, hayatını değiştirmek ister misin? Geleceğini, kariyerini, hedeflerini büyütmek, genişletmek ister misin? Eğer bu sorunun cevabı evet ise bu video tam sana göre. Geçen sene hatırlıyorsan bu kanala bir video yükledim. Şuraya bırakıyorum izlemeyen arkadaşlar için. İzlemek isteyenler tekrar buradan izleyebilir. Ve videomuzun konusu neydi? Almanya'ya taşındım. Bu videoyu yükledikten sonra özellikle Instagram üzerinden birçok arkadaşımız benimle iletişime geçti. Ve ortak bir soruları vardı. Hocam ben de Almanya'ya gitmek istiyorum. Hocam ben de üniversiteyi Almanya'da okumak istiyorum. Hocam ben de yüksek lisansımı Almanya'da yapmak istiyorum. Nasıl yapabilirim? Neler yapmam gerekiyor? Hangi adımlar atmam lazım? Hangi belgeler lazım gibi birçok soru soruldu. Birçok arkadaşımıza yardımcı olmaya çalıştım. Ama o dönemde ve bu zamana kadar olan süreçte benim de burada bazı işlerim olduğu için maalesef çok da fazla derinlemesine yardımcı olamadım. Şimdi bu videomuzun konusu üniversiteyi Almanya'da okumak isteyen, yüksek lisansını Almanya'da yapmak isteyen ve kariyerini, geleceğini Avrupa'da, dünyada kurmak isteyen herkes için. Eğer sen de bunu istiyorsan bu video tam sana göre. Bu video ile beraber üniversiteyi Almanya'da okumak için neler yapman lazım? Yüksek lisansını Almanya'da yapmak için neler yapman lazım? Hepsini adım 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 sana anlatacağım ve bilgilendireceğim. Senden ricam bu videoyu sonuna kadar izle. Senden ricam bu videoyu izlerken yanında bir ajanda, yanında bir defter olsun ve önemli dediğim noktaları şöyle not al, yaz, arada kaynamasın ve benim sana önemli dediğim noktaları not aldıktan sonra, yazdıktan sonra eğer şuranda bir değişiklik isteği varsa, şuranda geleceğini, kariyerini, hedeflerini Avrupa'da, dünyada görmek varsa, kendini Avrupa'ya, dünyaya açmak istiyorsan, kendini geliştirmek istiyorsan bu adımı atmalısın diyoruz ve başlıyoruz. Bakalım Almanya'da üniversite okumak, Almanya'da yüksek lisans yapmak kolay mı, zor mu? Şartları nelerdir? Görelim, öğrenelim. Dedik ki Almanya'da üniversite okumak istiyorsan, yüksek lisans yapmak istiyorsan bu videoda tüm bilgileri bulacaksın. Şimdi Almanya'da üniversite okumak veya yüksek lisans yapmak kolay ve zor olarak iki farklı yönü var. Ben kolay yönlerinden başlayacağım. Daha sonra zor kısmını anlatacağım. Ama buradaki bir numaralı nokta şu. Sen gerçekten Almanya'da üniversite okumak istiyor musun? Sen gerçekten yüksek lisansını Almanya'da yapmak istiyor musun? Sen gerçekten kabuğunu kırıp Türkiye'den ayrılıp farklı bir ülkede, farklı bir yerde, farklı bir sosyal ortamda, farklı bir şehirde, farklı insanların olduğu yerde İngilizce veya Almanca üniversiteyi veya yüksek lisansını okumak istiyor musun? Buna hazır mısın? Eğer buna hazırsan ben bunu yapabilirim, ben kendi kabuklarımı kırmak istiyorum, ben geleceğimi inşa etmek istiyorum diyorsan tamam. Ama diyorsan ki farklı bir ülkede okumak, farklı insanları görmek, tanımak, her milletin insanla karşılaşmak, Almanca eğitim almak, İngilizce eğitim almak, ailemden uzakta kalmak, ülkemden uzakta kalmak benim için çok zor diyorsan daha en başta senin bu kararı tekrar tekrar gözden geçirmen lazım. Çünkü bazı noktaları çok kolay, bazı noktaları çok zor. Ve en zor kısmı belki de bu. Yani uyum sağlamak. Ülkeye, millete, insanlara, geleneklere, kültüre. Eğer ben uyum sağlayabilirim diyorsan tamam. O zaman başlayalım. bir. Şimdi ben Almanya'da okumak istiyorum. Yüksek lisansımı Almanya'da yapmak istiyorum. Ama Almanya üniversitelerinde yüksek lisans yapmak için veya lisans yapmak için yaş sınırı var mı? Yok. Almanya'daki bir üniversitenin bir bölümünde okumak istiyorsan, yüksek lisans yapmak istiyorsan herhangi bir yaş sınırı yok. Yani yaşın kaç olursa olsun, yirmi de olsa, otuz da olsa, kırk da olsa fark etmiyor. Almanya üniversite okumak için senden yaş sınırı istemiyor. Tam tersi, senden eğitim başarılarını istiyor. Yaşının bir önemi yok. İki, diyeceksin ki hocam ben Almanya'da bir üniversitede lisans okumak istiyorum, yüksek lisans okumak istiyorum. Ama Almanya'daki üniversitelerin hepsinin Türkiye'de karşılığı yok da karşılığı, denkliği var mı? Kesinlikle var. Almanya'daki üniversitelerin hepsinin karşılığı denklik olarak Türkiye'de var. Yani burada hangi bölümü olur okursan oku, burada hangi yüksek lisansı yaparsan yap, Türkiye'de de karşılığını, denkliğini bulmuş olacaksın. Hocam ben üniversiteyi okumak istiyorum ama Türkiye'deki lisans bölümleri dört yıl. Almanya'da kaç yıl? Arkadaşlar Almanya'da lisans bölümleri üç yıl. Yüksek lisans bölümleri bir veya iki yıl. Türkiye'deki dört yıllık lisansın buradaki karşılığı üç yıllık lisans. Türkiye'deki yüksek lisansın bir veya iki yıllık yüksek lisansın buradaki karşılığı da yine bir veya iki yıllık, bölümüne göre, alana göre değişiyor. Almanya'da üniversite okumak için güzel arkadaşım, güzel kardeşim, belki de seni en çok zorlayacak noktalardan birisi şu. Almanya'da Türkiye'deki gibi YÖK tarzı bir kurum yok. Nasıl biz Türkiye'de başvuru yapıyoruz?
Tercihlerimizi yapıyoruz ve YÖK'e gönderiyoruz. YÖK de o tercihlerden hangisi puanımıza göre denk gelirse bizi direkt oraya tırınk şutluyor. Ama Almanya'da böyle değil. Almanya'da bir üniversiteye başvurmak istiyorsan, bir bölüme başvurmak istiyorsan her bölümün şartları, her üniversitenin şartları farklı olabiliyor. Dolayısıyla sen diyelim ki iktisat mezunusun, diyelim ki matematik mezunusun, diyelim ki tıp mezunusun, diyelim ki bilgisayar mühendisliği okuyorsun ve Almanya'daki bir üniversiteye başvuracaksın. Karşına temel şartlar çıkmıyor. Hangi üniversiteye başvurmak istiyorsan, hangi bölüme başvurmak istiyorsan o üniversitenin ve o bölümün şartlarını tek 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 okumalısın. Çünkü bazı üniversiteler farklı özelliklere dikkat ediyor, bazı üniversiteler farklı özelliklere dikkat ediyor. Eğer on tane üniversiteye başvurmak istiyorsan o on üniversitenin de başvuru şartları ayrı olabilir, farklı olabilir. Dolayısıyla çok çok dikkat etmen gerekir. Örnek ver-, vermek gerekirse diyelim ki yazılım mühendisliği okuyorsun ve Almanya'da devam etmek istiyorsun. Ama Münih Teknik Üniversitesi'ne başvurmak istediğinde şöyle bir ibareyle karşılaşabilirsin. Not ortalaması üçün üzerinde olması lazım. Hmm. Ama aynısını başka bir üniversitenin şartlarına baktığın zaman not ortalamasına hiç bakmıyor da olabilir. Dolayısıyla sen hangi üniversiteye başvurmak istiyorsan, hangi bölüme başvurmak istiyorsan o üniversitenin ve o bölümün başvuru şartlarına çok çok dikkat etmelisin. Bu da biraz yorucu. Çünkü farklı farklı üniversitelerin farklı farklı başvuru şartlarını tek tek değerlendirmen gerekiyor. Bunun için de mutlaka bir defter tut veya aç Excel'den bir sayfa veya Word'den bir sayfa, tek tek üniversitelerin başvuru şartlarını oraya not al. Aksi takdirde karıştırma ihtimalin çok yüksek. Geldik ikinci duruma, not ortalaması. Lisans için başvurmak istiyorsun veya yüksek lisans için başvurmak istiyorsun. Türkiye ile Almanya'daki not sistemi farklı. Dolayısıyla senin orada aldığın notun buradaki karşılığını öğrenmen gerekiyor. Bunu da biz bazı internet siteleri üzerinden yapıyoruz. Ben aşağıya bir tane internet sitesi bırakacağım. Oraya Türkiye'deki not ortalamasının Almanya'daki karşılığını yazarak bulabilirsin. Bu da senin için çok önemli. Ama dediğim gibi üniversite başvurularında, lisans başvurularında veya yüksek lisans başvurularında üniversiteden üniversiteye, bölümden bölüme başvuru şartları değişebiliyor. Not ortalaması gerekli mi değil mi? Değişebiliyor. Buna çok dikkat et.
Peki hocam iyi güzel diyorsun da ben Almanya'da üniversite okumak istiyorum veya Almanya'da yüksek lisansımı yapmak istiyorum. Dil şartı yok mu? Var tabii ki. Şöyle söyleyebiliriz. Dil şartı lisans ve yüksek lisans için ikiye ayırmalıyız. Neden? Çünkü Almanya'da üniversitelerde lisans bölümlerinde Almanca eğitim çok fazla. İngilizce biraz daha kısıtlı ama olay yüksek lisansa geçiş yaptığı zaman İngilizce bölümlerin ve İngilizce eğitimlerin sayısı biraz daha artmış oluyor. Dolayısıyla yüksek lisansı İngilizce yapmak istiyorsan daha şanslısın diyebiliriz. Burada da şöyle bir durum var yüksek lisans için. Diyelim ki Türkiye'de okuduğun lisans bölümünde yüzde elli, yüzde yetmiş beş veya yüzde yüz İngilizce ile okudun. O zaman sen ek herhangi bir sertifikaya veya sınava ihtiyaç duymadan buradaki üniversitelerin yüksek lisans bölümlerine İngilizce olanlarına direkt başvuru yapabilirsin. Neden? Sen zaten lisans bölümünü İngilizce okumuş oluyorsun orada. Burada da şuna dikkat etmen gerekiyor. Az önce söylediğimiz noktayı tekrar ön plana çıkarıyoruz. Başvurmak istediğin yüksek lisans bölümünün ait olduğu üniversite ve bölümün şartlarına dikkat edeceksin. Orada bakacaksın Almanca mı İngilizce mi diye. Bu çok önemli çünkü üniversiteden üniversiteye, bölümden bölüme değişiyor. Peki hocam ben lisans için başvurmak istiyorum. Okuduğum üniversitenin bölümün dört yılını Almanya'da sürdürmek istiyorum. Bunun için dil şartı var mı? Var. Şöyle bir dil şartı var. Almanya'da üniversitelerde lisans bölümlerinde eğitim Almanca C bir seviyesinde oluyor. Dur korkma hemen. Sen C biri öğrenip de buraya gelmek zorunda değilsin. Orada da şöyle bir durum var. Sen gerekli şartları sağladığın zaman A iki veya B bir Almancasına sahip olduğunda da bölümlerin ve üniversitelerin o bölümüne başvuru yapabiliyorsun. Bu da üniversiteden üniversiteye değişiyor ve biz buna şartlı kabul diyoruz. Peki şartlı kabul nedir? Sende A iki veya B bir Almanca var ama sen üniversitenin bölümlerini araştırdın ve dedi ki ben bu üniversiteye başvurmak istiyorum. Başvurunu yaptın. Üniversite sana kabul gönderdi ve dedi ki tamam gel. O zaman sana şartlı kabul yapıyor. Bu ne demektir? Sana diyor ki ben seni A iki seviyesinde veya B bir seviyesinde Almanca ile buraya alıyorum. Ama sen burada bölüme başlamadan önce ben seni kursa göndereceğim. Gideceksin o kursta C bir seviyesi Almanca'ya çıkacaksın. Ondan sonra da ben de o lisans bölümünü okumaya devam edeceksin.
Biz buna şartlı kabul diyoruz. Tabii bu da üniversiteden üniversiteye, bölümden bölüme değişiyor. Dolayısıyla hangi bölüme başvuracaksan, hangi üniversiteye başvuracaksan onun şartlarına dikkat etmen gerekiyor. Şartlı kabul var mı? Ben A iki ile B bir ile şartlı kabul yapabiliyor muyum? Bazı üniversiteler A iki ile şartlı kabulü alıyor. Bazı üniversiteler B bir ile şartlı kabulü alıyor. Bazı üniversite, üniversiteler, bazı bölümler şartlı kabul hiç almıyor. Direkt senden C bir istiyor. Buna çok dikkat etmen gerekiyor. Burada da sabırlı ve titiz bir araştırmaya ihtiyacım var. Bunda da şuna dikkat etmek lazım. Hani dedim ya sana A iki veya B bir Almanca'ya sahipsen, sertifikan varsa başvuru yapabiliyorsun. Ama herhangi bir kursun sertifikasını burada kabul etmiyorlar. Ne olması lazım? Goethe lazım veya TELC lazım veya TestDaF lazım. Bu sertifikaların, bu kursların dışındaki herhangi bir kurstan gelen Almanca A iki veya B bir sertifikası burada kesinlikle kabul edilmiyor. Buna dikkat. Burada da şunu söyleyelim. Kanalımızda A bir, A iki ve B bir Almanca derslerine başladık. Buradan da beni takip ederek sen A bir, A iki ve B bir seviyesine benim videolarımla gelebilirsin. Önemli. Dil kısmını anladık mı? Almanca için ve İngilizce için. O zaman devam edelim. Hocam iyi güzel anlatıyorsun ama önemli bir nokta var. Almanya'da üniversite okumak istiyorum ama Almanya'da euro kullanılıyor. Bizim T L ile euro'nun durumunu da biliyorsun. Şimdi burada bir euro olmuş yirmi T L. Almanya'da üniversite okumak pahalı olmaz mı dediğini duyar gibiyim. Demesem bile içinden mutlaka, aklından mutlaka geçiyor. Şöyle bir dünyadaki üniversitelerin fiyatlarına baktığımız zaman Amerika'da, İngiltere'de veya Kanada'da üniversite okumak gerçekten çok pahalı. Ama Avrupa'da en fazla tercih edilen üniversiteler Almanya'da ve Almanya'daki devlet üniversiteleri ücretsiz. Bu önemli. Dolayısıyla İngiltere'ye, Kanada'ya, Amerika'ya göre Almanya'da üniversite okumak çok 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 ucuz, çok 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 uygun. Zaten bundan dolayı Uzak Doğu'dan, Çin'den, Kore'den, Japonya'dan ve Avrupa'nın birçok yerinden öğrenciler Almanya'daki üniversiteleri tercih edebiliyor. Hem üniversitelerin kalitesi hem ücretsiz olması gerçekten çok önemli. Bazı üniversiteler ve bazı bölümler sembolik olarak dönem harçları alabiliyorlar. Ama bu da nedir? yüz elli euro ile dört yüz euro arasında değişen bir fiyat ki gerçekten çok çok az diğer ülkelerin üniversite fiyatlarına baktığımız zaman. Ayrıca burada üniversite okurken haftalık yirmi saate kadar mini job dediğimiz işlerde çalışabiliyorsunuz. Şu anda bir mini job İşte çalışan kişi ortalama beş yüz elli beş yüz altmış euro para kazanıyor. Yani senin için hem okumak hem çalışmak burada çok iyi bir fırsat. Hocam iyi güzel anlattın. Dil şartı nedir? Lisans süresi ne kadardır? Ekonomik midir? Fiyatlı mıdır? Vesaire vesaire. Ama ben Almanya'daki bir lisans bölümüne başvurmak istiyorsam hangi evrakları hazırlamam lazım? Nasıl başvurabilirim? Veya yüksek lisansa başvurmak istiyorum. Hangi evraklara ihtiyacım var dediğini duyar gibiyim. Şimdi geldik o noktaya. Güzel arkadaşım, güzel kardeşim, şöyle söyleyeyim. Almanya'da başvuru kısmında, başvuru sürecinde veya herhangi bir olayda işte evrak çok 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 önemli. Eğer buradaki bir üniversiteye başvurmak, buradaki bir üniversiteden kabul almak istiyorsan gerekli evrakları çok net, eksiksiz, titiz bir şekilde o tarihler içinde mutlaka hazırlaman ve göndermen gerekiyor. Türkiye'deki gibi aman bir evrak sonra gönderirim, aman bir evrak eksik olur, bir evrağın kenarı yırtık, böyle bir şey Almanya'da yok. Almanya'da evrak işi çok önemli. Bunlar evrak işine sanırsın yani Allah'ın emri gibi ekstra dikkat ediyorlar. Evrakları, belgeleri eksiksiz bir şekilde hazırlamalısın. iki. Lisans bölümüne başvurmak istiyorsun. Yani Almanya'da bir üniversiteye başvurmak istiyorsun. Ne gerekiyor? bir. Öncelikle lise diploması. iki. Lise transkribi yani notların. üç. Türkiye'de üniversite sınavına girmiş olman gerekiyor. Bak, Y K S'ye girmiş olman gerekiyor. dört. Türkiye'de herhangi bir üniversite bölümünü kazanmış olman gerekiyor. Sınava girdin yetmiyor. Üniversite tercihlerini yapmış olman ve o bölümü kazanmış olman gerekiyor. Bu hangi üniversite olduğu önemli değil. Boğaziçi Üniversitesi olmasıyla Giresun Üniversitesi olması veya Diyarbakır Üniversitesi olmasıyla ODTÜ olması fark etmiyor. Ama başvurmak istediğim bölümün Türkiye'de o bölüme ait üniversiteyi mutlaka ama mutlaka kazanmış olman gerekiyor. Bunları yaptın mı? Yaptın. Dikkat, lise diploması, lise transkribi, üniversite sınavına girmiş olman gerekiyor ve üniversitenin, herhangi bir üniversitenin o bölümünü kazanmış olman gerekiyor. Bunları yaptıysan güzel bir motivasyon mektubuyla o bölümün Almanya'da herhangi bir üniversitedeki o bölüme başvurabilirsin artık. Fark etmiyor. İstersen matematik bölümünü kazan, istersen edebiyat bölümünü kazan, istersen kamu yönetimini kazan. Almanya'da herhangi bir üniversitenin matematik bölümüne, bilgisayar mühendisliği bölümüne, kamu yönetimi bölümüne, işletme bölümüne başvurabilirsin.
Türkiye'de ODTÜ'yü kazanmakla Giresun Üniversiteyi kazanmak arasında buradaki başvuruda hiçbir fark yok. Ha Boğaziçi'ni kazanmışsın, Almanya'daki bir üniversitenin o bölümüne başvurmuşsun. Ha memleketim Giresun Üniversitesi'nin kamu yönetimini kazanmışsın, Almanya'daki bir üniversitenin kamu yönetimine başvurmuşsun. Hiçbir şey fark etmiyor. Adam sana diyor ki yeter ki Almanya'da başvurmak istediğin bölümü Türkiye'de kazan. Bir üniversitenin o bölümünü kazan ama dikkat, kayıt yaptırmayacaksın. O bölümü kazanacaksın. Kazandığın ve yerleştiğin belgeyi başvuruda kullanacaksın. Bunların yanına ne ekleyeceksin? Bunların yanına Almanya için çok önemli olan motivasyon mektubunu ekleyeceksin. Yani kendi hikayeni anlatacaksın. Dolayısıyla kendi hikayeni anlatırken güçlü bir hikaye anlatmak önemli. Burada da neye, neye dikkat edeceksin? Eğitim hayatına, başarılarına, projelerine, stajlarına, katıldığın etkinliklere, hepsine sen bu motivasyon mektubunda yer verebilirsin. Bunlar çok önemli. Şuraya da yazıyorum tekrar. Almanya'da bir üniversiteye lisans bölümüne başvurmak için hangi evraklar gerekli? Tık yazdım. Önemli. Dikkat, tekrar ediyorum. Boğaziçi Üniversitesi'ni kazanıp da buraya başvurmakla Giresun Üniversitesi'ni kazanıp buraya başvurmak hiçbir fark yok. Diyarbakır kazanmakla ODTÜ'yü kazanıp buraya başvurmak arasında hiçbir fark yok. Yeter ki üniversitenin o bölümünü kazan ve güçlü bir motivasyon mektubu yaz. Kendini güçlü anlatan bir mektup yaz. O zaman emin ol şansın çok yüksek olacak. Hocam tamam, her şey tamam. Peki Almanya'da üniversite ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor? Almanya'da iki dönem olarak oluyor üniversiteler. Kış dönemi ve yaz dönemi. Kış dönemi Ekim ayında başlıyor, yaz dönemi yani bahar dönemi ise Nisan ayında başlıyor. Ve sen Almanya'daki bir lisans bölümüne veya yüksek lisans bölümüne başvurmak istiyorsan, başvurmak istediğin üniversitenin internet sitesine girerek o bölümün şartlarına, başvuru tarihlerine çok çok dikkat etmelisin. O tarihlerden önce veya sonra yaptığın başvurular kabul olmaz. Ve başvuru tarihleri üniversiteden üniversiteye, bölümden bölüme değişiyor. Bu da zor bir durum. Bunun için mutlaka araştırdığın üniversitelerin, araştırdığın bölümlerin başvuru tarihlerini bir kenara not al. Başvuru belgelerini, başvuru şartlarını bir kenara not al. Önemli. Çünkü o kadar çok üniversitenin başvuru şartlarını okuyacaksın ki, bölümlerin şartlarını okuyacaksın ki bir yerde o ne zamandı, bu ne zamandı, şurada ne şarttı, burada ne şarttır, kafa gidebilir. Buna çok çok dikkat et. Şimdi Almanya'da üniversite okumak veya yüksek lisans okumakla ilgili her şeyi seninle paylaştım.
Dediğim gibi normalde başvuru şartları kolay. Zor olan her üniversitenin şartlarının farklı olması, zor olan her üniversitenin şartlarının, bölümlerinin şartlarının zor olması ve bunu araştırmak, başvuru tarihlerini, başvuru belgelerini, başvuru evraklarını hazırlamak ve zamanında doğru şekilde göndermek bu Almanya'da aşırı önemli. Bunlara dikkat ettiğin zaman emin ol senin için de Avrupa'nın en fazla tercih edilen üniversitelerinin yer aldığı Almanya'da lisans okumak veya yüksek lisans okumak artık kolay olacak. Senin de böyle bir şansın olacak ve geleceğini, kariyerini burada veya Avrupa'da devam ettirebilirsin. Çünkü gerçekten Almanya'daki üniversiteler özellikle teknik anlamda, sayısal anlamdaki üniversiteler, teknik üniversiteler ve sayısal üniversiteler gerçekten dünyada çok çok önemli yerdeler. Şimdi videonun sonunda ben sana Almanya'nın en iyi on üniversitesini de sayacağım sıralamayla. Lütfen bu üniversitelere bak ve bölümlerini tercih ederken, üniversitelerini tercih ederken bu üniversiteleri ön planda tut. Senin için çok önemli olacak. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer Almanya'da üniversite okumak, yüksek lisans yapmakla ilgili soruların varsa, kafanı karıştıran noktalar varsa mutlaka videonun yorum kısmına yaz. Instagram Muammer Karadağ Official'den bana ulaşabilirsin. Oradan yaz. Videoyu beğenirseniz, videoyu arkadaşlarınıza önerirseniz sevinirim. Kanalı takip etmeyi ve bizlere abone olmayı, bildirimleri açmayı ihmal etmiyorsunuz. Videomuz burada bitmiyor. Ben buradan ayrılıyorum ama Almanya'nın en iyi on üniversitesi sıralaması geliyor. Hazırsan başlıyor.